Hepinize selam canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir Mobile Legends ile karşınızdayız. Erzurum'un yirmi dördüncü Karina'sı karşımızda. Biz ise Denizli'nin daha sıfırıncısıyız hiç. İlk yüzde bile değiliz. Neyse, bizlere bol şanslar, sizlere keyifli seyirler diliyorum. Rakibimize bakalım. Eudora, Karina, Rafael, Van Van ve Angela. İki destek var. Bir büyücü, bir nişancı, bir suikastçı. Savaşçıları yok. Tankları yok. Ve onların analarını sikeceğiz.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Hemen şöyle bir ilk başta ormanımıza gidelim. Biraz önce bir orospu çocuğu arkadaşla oynadım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bu amına kodumun Hilda'sı.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şimdi size başımdan geçeni anlatayım. Şimdi kendi kendime diyorum ki, ulan diyorum, bizim diyorum Franco var Rize'de. Ben de Blue'yu kesiyorum. Şu Franco diyorum, rakibin diyorum gitse de rakibin şeyini kesse diyorum kendi kendime.
Bir adam, bir kılıç, aynı amaç.
Blue'sunu. Yani kesse dedim, görüş falan verse. Öyle amına kodumun, ben Blue'yu kestim. Red'e bir gittim. Hilda piçi bizim Red'i kesmiş. Dedim ya ananı avradını sikeyim senin.
Gerçek savaşçılar düşünmez. Doğrudan harekete geçerler.
Yukarıda bir fight var.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Uzmanlaya, uzmanlaşamayacağım. Kılıç sanatı sadece.
Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Aman diyeyim. Allah korusun. Red'imi falan çalarlar. Şerefsizim var ya. Vallahi billahi çok kötü olurum.
Geri çekil.
Anılarımı istediğin kadar çarpıt. İradem güçlü kalmaya devam edecek.
Bu amına kodum hatası da gelip duruyor. Neden geliyor bilmiyorum arkadaşlar. Biliyorsanız bir yorumlarda belirtir misiniz bana destek amaçlı.
Toplan.
Dur kanka, hemen geldim. Şu Akdeniz'de keseyim.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Onların amına korum ben. Sen merak etme. Hemen geldim.
Kendini kolla.
Hemen geldim. Şunu yapalım.
Biri daha öldü.
İlk kan.
Özür dilerim. Özür dilerim. Burada olduğunu bilmiyordum.
Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge gibi.
Ya Rafael misin? Ne yarramsın? Bir siktir git amına kodumun oğlu ya.
Bir adam, bir kılıç, aynı amaç.
Ya bu bu kadar hasar veriyor mu orospu çocuğu ya?
Düşman katledildi. Toplan.
On yıl kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Bekle. Gelmez ki şimdi. Gelmez abi. Aa gelmiş.
Biri daha öldü.
Toplan. Bir düşmanı katlettin.
Gelmiş. Gelmiş iki gözümün çiçeği. Amına kodum. Anam öyle şey öleceğim lan.
Hiç abi altından altından ulaşmam. Base atmam lazım.
Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge gibi.
Otun içine saklanmış orospu tavuk.
Geri çekil.
Arkadaşlar fight'tan bir tık uzak durur musunuz lütfen? Hemen blue'yu alıp red alıp oradan direkt kaplumbağaya gitmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar kaplumbağalar sikişirken nasıl ses çıkarıyor biliyor musunuz mu?
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Gördüm de şaşırdım ya.
Gerçek savaşçılar düşünmez. Doğrudan harekete geçerler.
Bir gördüm.
Takım arkadaşın katledildi.
Aman kodumun evladı, bir tık uzak durun diyorum size. Niye dinlemiyorsunuz beni? Hı?
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Niye dinlemiyorsunuz? Orospu çocukları. Şu Eudora'yı da hemen bir düşüreyim. Şuradan bir giriş yapmamız lazım ona. Ve altı saniye sonra giriş yapmamız lazım. Yoksa ben onu kesemem.
Biri daha öldü.
Düşman katledildi.
Gel gel aman kodumun evladı gel.
Anıları ele geçirmek zordur.
Ana. Oğlum ben onu öldürdüm sanıyorum.
Düşman katledildi.
Ben onu öldürmemişim. Kaç kaç almanı siktimin çocuğu.
Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Geri çekil.
X-Borg oradan bir çık, geri çık.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Geri çık diyorum sana. Orospu çocuğu geri çık. Hemen kaplumbağayı alırsam ben bunların amına koyarım.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
Düşman ikide iki attı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Bir daha öldü.
Yavrum sen benim için çok erkensin.
Anılarımı istediğin kadar çarpı. İradem
Yapma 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 yapma.
Geri
güçlü kalmaya
Yapma
çekil.
devam edecek.
lütfen. Yapma!
Sana doymuyor.
Anasını siktiminin çocuğu yapma.
Daha tüm gücümü gösterememiştim bile.
Amına kodumun evladı yapma. Yemin ediyorum çok sinir oldum ya.
Gerçek savaşçılar düşünmez. Doğrudan harekete geçerler.
Vallahi billahi çok sinir oldum ya. Anasını siktiminin çocuğu ya.
Bir adam, bir kılıç, aynı amaç.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Vallahi billahi çok sinir oldum ya. Şu Eudora'yı ben biraz önce nasıl kaçırdım ya?
Gerçek savaşçılar düşünmez. Doğrudan harekete geçerler. Biri daha öldü.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Bir kılıç, aynı amaç.
Buraya kadar.
Hah.
Takım arkadaşın katledildi.
Amına kodumunun desteği.
Takım arkadaşın katledildi.
Hemen red'e gideyim ben buradan. Oğlum siktir git.
Benden önce kılıcımla tanışacaksın. Bir savaşçı asla unutmaz.
Abi ya bak. Tuşlar basmıyor bazen ya. Neden?
Kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Takım arkadaşın katledildi.
Aa geri çık, geri çık.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım. Anıları ele geçirmek zordur.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Biri daha öldü.
O da öldü.
Ledildin. Bir düşmanı katlettin.
O da öldü. Ah, vallahi biraz sinir oldum ya. Şu an oynuyor muyum? Bu da tuşlar da basmıyor aman kolumun yerinde.
Düşman katledildi.
Xborg aç artık bir kule aç ya.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Anılarımı istediğin kadar çarpıt.
Takımın bir kule yıktı.
İradem güçlü kalmaya devam edecek.
Geri çekil.
Şunların bir redini bir tık çalabilse.
Kelleni kolla.
Hemen buradan Akdeniz'e gidelim.
Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya kanka işte üstüne oynayıp oynayıp durma ya.
Düşman katledildi.
Bak aman koydum.
İkide iki.
Şu desteği ben bir tık da hoplatayım abi.
Buraya kadar. Toplan.
Biri daha öldü. Bir adam, bir kılıç, aynı amaç.
Bir düşmanı katlettin.
Gerçek savaşçılar düşünmez.
Düşman katledildi.
Doğrudan harekete geçerler.
Çok güzel. Geri oynamayalım. Van Van buraya geleceğini düşünmüyorum ben ki gelmiş orospu çocuğu.
Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Ya ama bak ultime bir basabilsem onların amına koyacağım. Hem durduracağım.
Gücü gösterememiştim bile.
Toplan. Düşman ikide iki attı.
Kanka gitme artık be. Ya bu kadar acemi olunmaz ya. Gitme orospu çocuğu be.
Kuleniz yıkıldı.
Hadi bir les be, gözünü seveyim. Birazcık oku orayı ya.
Anılarımı istediğin kadar çarpıt. İradem güçlü kalmaya devam edecek.
Toplan.
Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge gibi.
Düşman takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Oo, fight'a bak sen fight'a. Gel gel.
Biri daha öldü.
Bir düşmanı katlettin.
O kaçar kanka, girmez oraya. Orada fight'a girmeye hiç gerek yok bence.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Tamam, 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 tamam.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Şurada olabilir. Yok. Yok. Yok.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Neyse. Çok zorlamaya gerek yok arkadaşlar oraları. Bence geri çekilebilirsiniz.
Geri çekil.
Anılarımı
Buraya kadar.
iradem güçlü kalmaya devam edecek.
Geri çekil. Kana susamış.
Şu kuleyi açalım biz.
Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Tamam, o Van Van'ın şimdi anası gitti.
Düşman ikide iki attı.
Van Van'a nasıl gitti siz merak etmeyin.
Biri daha öldü.
Bir düşmanı katlettin.
Amına kodumun oğluna ne elektrik varmış be.
Bir adam, bir kılıç, aynı amaç.
Hemen şuradan bir red'e gidelim abi bir tık. Eyvallah kanka da gerek yok zaten ya.
Toplan.
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Toplan katledildi.
Abi red almadan gelemem ben oraya. Red almadan gelirsem de hiçbir şey ifade edemez. Şimdi girerseniz ama canlarını okurum.
Düşman katledildi.
Biri daha öldü.
Seri katil.
Şöyle yapalım. Karina yokken şunların redini de alalım diyeceğim. Buradaymış.
Düşman katledildi.
Paylaşamayacağım bir kılıç.
Takımın bir kule yıktı.
Oğlum ulti falan yok mu lan?
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Bir kuleyi yıktın.
Tamam, şu sağ kuleyi açtığımız süper oldu. Senden bir tık geri de çıkmak istiyorum çünkü Karina da gelir.
Hiç ona ulti kullanmaya gerek yok bence.
Takımın bir kule yıktı.
Yapma yapma. Kaçamaz.
Kana susamış. Geri çekil.
Kaçamaz kaçamaz. Bence de arkadaşlar çok agresif oynadık.
Kendini kolla.
Birazcık geri gelin.
İkide iki. Yıkıldı.
Oo, ikide iki attıysak.
Buraya kadar.
Tamam.
Bu kılıç sanatı yok.
Takım geri çekil. Katledildi.
Biri daha öldü.
Buraya kadar.
Aa!
Seri katil. İkide iki.
Helal lan Japlox. Kaykolox mu? Kuykulox mu? Neyse. Van Van'a bir tık geri gelseydim ultisi bitiyordu, o zaman iyi olacaktı.
Toplan.
Yine fena gitmiyoruz ya. Ha, kötüyüz şu an. Yalan yok. Eyvallah. Ona laf yemem ama
Durdurulamıyor.
yine de fena.
Buraya kadar.
X-Lord biraz geri oyna.
Düşman ikide iki attı.
Tamam.
Düşman katledildi.
Onu keseceğini tahmin ettim zaten.
Gerçek savaşçılar düşünmez. Doğrudan harekete geçerler.
Toplan.
Kendini kolla.
Takımın lordu katletti.
Ee, sen şimdi
Geçmişte bana yapılanları unutmadım.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
ne olur amına kodumun. Yapma ya.
Geri çekil.
Gücümü gösterememiştim yine.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya çok amatörce bir ölüş gerçekleştirdik orada.
Geri çekil. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Şu minyonlar şu kuleye bari atsa ya.
Geri çekil.
Bu iyi olmadı. İyi, fırtınayı da aldık. Bak orospu çocuğu ya.
Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı.
Redimi aldı değil mi o amına kodumun oğlu? Yo, almamış.
On yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Altında öndeyim.
Toplan.
Kanka artık düşürelim. Düşürdükten sonra oynayalım yani.
Bir kılıç, aynı amaç.
Şimdi adamların üstlerine oynamaya gerek yok.
Bir, biri daha öldü.
Bir düşmanı katlettin.
Artık böyle solo denk getirip analarını sikerim yani. Sıkıntı yok. Akdeniz alayım ben.
Geri çekil.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Şu sağı niye
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok.
iteklemedim ben ya? Arkadaşlar birazcık fight'tan uzak duralım.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Kule altında adamlar. Onlar bizi orada sıkıntı çıkartır. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Kuleyi açalım. Çok agresif oynuyorsunuz.
Bir gün
Çok.
Düşman katledildi.
savaşçılara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Saldır.
Şimdi geliyorum. Bekleyin. Van Van'ı ben sıkıştırırım. Siz merak etmeyin.
Biri daha öldü.
Siz sıkıntı yapmayın.
Bir düşmanı katlettin.
Ben varım burada. ikideki mi?
Düşman katledildi.
Sen ne yapacaksın tek başına? Aman az çaktımının karinası.
Zafer!
Evet arkadaşlar, onların amına koyduk. Hemen şöyle bakalım abi. on bir öldürme, beş ölme, sekiz asist, on dört bin sekiz yüz elli yedi hasar. Evet arkadaşlar, çıktığım itemler bunlar. Eğer hani önerdiğiniz ya arkadaş şunu çıksan daha iyi olur dediğiniz itemler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Her gün yepyeni LoL mobil oyunuyla karşınızdayız. Ben pek fazla karakter girmiyorum bu arada, ufak bir açıklama yapayım size. Oynadığım karakterler üç aşağı beş yukarı belli. Yeni maceralar yelken açmaya şimdilik gerek yok. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, abone olun, rakipleri sikelim.